Ruhsal Mucizeler Atölyesi'nden merhabalar. 2023 yılında çok çok acı bir haberle sarsıldık ve devamında 2023 yılının şu günlerinde sesimi duyan yok mu diye çınladı tüm ülke feryatlarla, figanlarla. Bizler de deprem bölgesinde değildik ama o acıyı derinden yaşadık. Tabii ki orada bunu yaşayan insanlar kadar yaşayamayız. Sonrasında çok acı kayıplar yaşadı bu bölgedeki insanlarımız. Çocuklarını kaybedenler, eşlerini, dostlarını kaybedenler oldu. Yaşadığımız illüzyona dair bir şey ölüm. Ancak tabii ki biz yaratılışımız gereği bunu anlayamıyoruz. Eğer ki gidenin ardından yası hala sonlandıramadıysak, bu hem bizim tekamül planımızı olumsuz etkiliyor, hem de ışığa uğurlamamız gereken yakınımızın ışığa gitmesini zorlaştırıyor. Kanala bir tane video ekledim. Yas sonlandırma meditasyonu. Lütfen buna ihtiyacı olan yakınlarınıza bu videoyu gönderin, paylaşın. Çünkü ruh varlığı eğer hala yas tutuyorsa neşesiz hisseder, hayattan zevk almaz, kilo almaya başlar. Çünkü bir duygusal travma barındırır içinde. Ve giden yakınının da ışığa gitmesini zorlaştırır. Yakını da onun tuttuğu yasla hep bu tarafa doğru geri çekilir. Ancak ruh varlıkları için eğer bedenli değillerse burada kalmak çok zordur. Çünkü enerjileri tükenir bir süre sonra. Bu nedenle en güzeli hem kendi iyiliğimiz hem de yakınlarımızın iyiliği için yas sonlandırma yapmaktır. Ne zaman yapılır yas sonlandırma? Kaybettiğimiz kişiyi kaybettikten en az 6 ay sonra yapılabilir. Eğer hala o acıyı yaşamaya ihtiyacımız yoksa, ama biraz daha acıyı yaşamaya ihtiyacımız varsa, çünkü bu da çok önemli bir şeydir ruh için, o acıyı yaşamak, o acıyı sindirmek, bu da çok önemlidir. Kişi 6 ay, 2 yıl sonrasında bu aralıkta hazır olur artık yas sonlandırmaya.
Şifanız olsun inşallah. Kaybettikleriniz, yakınlarınız varsa bu meditasyonu yapmanızı öneriyorum. Ben de babamı kaybettim. Tam da kendi tedavi sürecime devam ettiğim bir süreçteydi. Elimden bir şey de gelmedi. İlk 3 ay çok zor geçti. Çok çok yandı içim, çok yandı. Anlatılır gibi değil. Buradan bu acıyı, buna benzer acıları yaşayanlar varsa beni anlayacaklardır. Ben de onları çok iyi anlıyorum. Sonrasında devam etti tabii ki bu acı. Günden güne biraz daha acıya alışarak ama unutmayarak. Sonra yas sonlandırmam gerektiğine karar verdim ve yas sonlandırdım. Hem babacığımı ışığa, gerçek evine gönderdim, onun ruhunu. Bunu seçtim. Hem de kendim ruhumu hafifletmeyi seçtim. Mekanları cennet olsun, yoldaşları melekler olsun. Kaybettiğimiz tüm yakınlarımızın. Biz kayıp gibi görüyoruz ama dünya bir tekamül okulu, bir sınav yeri. Belki de ruh burada hapishanede gibidir. Sonsuz ve sınırsız olan o ruh, o ruhsal varlık bu bedenin içinde sıkışıp kalmıştır. Belki de özgürlüktür ruhun Rabbinin katına, evine dönmesi. Ölümü düşündüğümde hep şunu düşünüyorum beraberinde. Biri bize anne karnındayken deseydi ki, anne karnındayım, doğacaksın, dışarıda muhteşem bir hayat seni bekliyor. Herhalde inanmazdık. Hadi canım derdik, ben suyun içinde, ekmek elden su gölden yaşıyorum. Nasıl böyle bir hayat olur? Ben ölürüm buradan çıkarsam diye düşünebilirdik. Ölümü de böyle düşünmek istiyorum. Rabbin evine dönüyor ruh. Sonsuz ve sınırsız olduğu yere dönüyor. Belki de daha da rahat ediyor. Bize düşen görev ise zamanı geldiğinde yasımızı sonlandırıp sevdiklerimizi ışığa, huzurla gitmelerini sağlamak olduğunu düşünüyorum. Şifanız olsun. Hoşça kalın.